Saygıdeğer arkadaşlar. Burası Aydın Umurlu Mahallesi. Bizler Marka Emlak Grup olarak sizleri Aydın Umurlu Mahallesi'nde bir hesaplı arsa tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Burası 864 metrekareden oluşan bir arsa, 9 katlı 60 daire çıkıyor değerli arkadaşlar. Burada daire fiyatları 800 ile 1200 lira arasında değerli arkadaşlar. Şöyle biraz gelir misin? Yolu açalım. Canım. Evet. Bizler Aydın Didim Şubesi olarak Umurlu Mahallesi'ni çok sevdiğimiz için, Umurlu'nun geleceğini gördüğümüz için sizleri en doğru yatırım için Umurlu Mahallesi'ne geldim değerli arkadaşlar. Bugün tarih 28 Haziran 2022. Bugünkü arsamızın fiyatı 3 milyon 750 bin TL. Yarın ne olur bilmiyorum. Türkiye'de enflasyon var değerli arkadaşlar. Burası tekrar anlatayım. 864 metrekare arsamız. Bitişik nizam. 9 katlı, tam tamına 60 daire çıkıyor arkadaşlar. Burada arsa bedeli daire başı 50 lira düşüyor. Alan kazanır, hayatını, çoluğunu, çocuğunu miras bırakır. Bu güzel arsamızı sahip olmak için Marka Emlak Grubun kurucusu ben Yüksel Duymaz Yörükoğlu, mutlaka bizlere ulaşın değerli arkadaşlar. Ben aynı zamanda bu bölgenin aydını yerlisiyim. Bizleri güvenerek sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bizlerden alışverişinizi yaparsınız. Evet değerli arkadaşlar, şu göstermiş olduğum apartman emsali komşusu. Bakın 9 katlı. Altları dükkan. Şu anda inşaatı bitmek üzere. Bulunduğumuz konum Ankara Aydın yolu. Aydın Çarşı Merkezi. Bulunduğumuz konuma 5 dakika mesafe, yani 5 kilometre. Arsamız burası arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz yola sıfır. Bu kamyonların bulunduğu yer. Evet. Bakın yeni yapılmış olan Apartmanları, daireleri görüyorsunuz. Size detaylı bir şekilde göstereyim. Arsamız burası. Bu kamyonların bulunduğu yer değerli arkadaşlar. Ana yola sıfır olduğunu söyledim. İnşaat ruhsatını alıp yapsat işine başlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, arsamız burası. 9 katlı, altına iki ayrı 350, 350, 750 metrekare oturum alanı var. İki ayrı dükkan düşüyor arkadaşlar. Her bir dükkanın tanesi metrekare olarak 350 metrekare AVM gidebilir. Bakın arabaları geçiyor. Burası Aydın, Ankara'ya bağlayan, doğuya bağlayan, Ege'den bağlayan yol değerli arkadaşlar. Burası bak E5 karayolu. Bak arabaların geçtiği yer. Ana yola sıfır. Burası yan yola sıfır bizim arsamız. Bak şehirler arası otobüs geçiyor. <coughs> Evet. Bu arsayı alan kişi çoluğunu, çocuğunu, torununu, istikbalini kurtarır değerli arkadaşlar. Benim şahsıma ait olarak burada yatırımlarım var, arsalarım var. Bir aydın olarak sizlere bu bölgeden bu arsaya yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bugün Didim'de, Kuşadası'nda bir villa fiyatları 3,5 milyon ile 10 milyon arası değerli arkadaşlar. Bu arsanın fiyatı bir villa fiyatı. Evet. Bir tane müstakil villa fiyatına alıyorsunuz. Hatta tam müstakil villa fiyatı alamazsınız. Tam müstakil villaların fiyatları bugün için 5 milyon 10 milyon arası. İkiz villa fiyatı bu arsayı alıyorsunuz. Tam tamına 60 daire çıkıyor değerli arkadaşlar. Ben bu işin profesörüyüm, uzmanıyım. Beni 7-24 saat ulaşabilirsiniz. Bu yola, Ankara yoluna, Aydın yoluna sıfır konumda olan arsamızı talip olmanızı hayırlısıyla sizlere tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, beni detaylar için arayınız.
Bizi takip etmeye devam ediniz. Lütfen kanalımızı abone olmayan arkadaşlar abone olmalarını önemli uyarıyorum. Abone olduğunuz süreç içerisinde konut, arsa, tarla ne varsa bizleri 7-24 saat yüklediğimiz ilanlardan haberdar olursunuz. Evet, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Aydın Umurlu'dan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.